Koronavirüs salgını nedeniyle meclis toplantılarının iptal edilmesinin ardından Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, meclis üyeleriyle video konferans yöntemiyle bir araya geldi. Başkan Kavuş, iki ay boyunca Meram'daki işletmelerden kira alınmayacağının müjdesini verdi.
Aldığımız bütün tedbirleri neredeyse genelgeler e, bize ulaşmadan önce bir gün veya iki gün önce biz e, erkenden yol almış olduk. Bunun birçok örneği var. Mesela encümende aldığımız kira yardımı, kira erteleme ki tamamen e, kira yardımına döndürdük dünkü encümende e, aldığımız kararla.
Başkan Kavuş, salgınla mücadele kapsamında yürütülen ve Sosyal Vefa Destek Grubu'nun yardımları hakkında meclis üyelerine bilgi verdi.
Zabıtamız eliyle hem e, devletin koyduğu, hükümetimizin koyduğu yasakların vatandaş tarafından uygulanıp uygulanmadığı, fahiş fiyat konusunda marketlerin, gıda satan yerlerin e, ve eczanelerin denetlenmesinde e, bunu hala devam ediyoruz çünkü. Belediye olarak e, bundan iki gün önce biz ilanlarımızı yapmıştık. Bizim Meram masasını kullanaraktan, belediyemizin e, iletişim numaralarını vererekten sokağa çıkma yasağı gelmiş olan vatandaşlarımıza aracılık hizmetleri, yani market, eczane, fatura yatırma gibi işlemlerini yapacağımızı ilan etmiştik. E, arkasından genelge geldi ve bizim burası da örnek gösterildi işin açıkçası. Uygulamaya da örnek oldu diğer belediyeler açısından.
Meclis üyeleri de bilgilendirmelerden dolayı Başkan Mustafa Kavuş'a teşekkür etti.